Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. İngilizce videolarımıza devam ediyoruz. Yeni bir üniteye geçiyoruz. Suphi Hocam, bu videoda neler göreceğiz?
Evet. Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Cooking Methods dediğimiz yemek pişirme yöntemlerinden bahsedeceğiz ve tabii ki prefer, hangi yöntemi tercih ettiğimizden de yine bahsetmiş olacağız. Şimdi mesela Nagihan, dün akşam tavuk yedin. Tavuğu kaç farklı şekilde pişirebilirsin? Düşün bakalım.
Fırında yapabilirim.
Fırında yapabilirsin.
Yani kızartma belki böyle bir şey yapıp hani evet.
Mangalda yapabilirsin. Yağda kızartabilirsin. Haşlayabilirsin.
Mesela.
Değil mi? Buharda pişirebilirsin. Ya da böyle fırında rostolanmış bir tavuk da yiyebilirsin.
Evet.
Arkadaşlar, biz burada dediğimiz gibi yemek pişirme yöntemlerinden bahsedeceğiz. İlk kelimemiz arkadaşlar bake. Zaten bakery kelimesini eskiden biliyorsunuzdur. Fırına ekmek aldığımız fırın anlamına geliyor. Bake ise bir şeyi fırında pişirmek.
Bake.
Fırında pişirmek. Fry bir şeyi yağda pişirmek. Bu derin yağda olabilir. Birazcık azıcık yağda olabilir. Yağda pişirmek. Grill.
Fry gibi böyle bir. <laughs>
<laughs> Grill ızgarada ya da mangalda pişirmek arkadaşlar.
Evet, o biraz daha bilinen grill.
Boil haşlamak ya da kaynatmak anlamına falan da geliyor.
Hı hı.
Roast, rosto yapmak. Bu rosto nedir diyecek olursanız eğer, tavukçuların önünde böyle hocam piliç çevirmeleri bilirsiniz. Aşağıda kömür vardır. Közün sıcağında bunun dışı soslanır ve dışı kızarır.
Evet.
İşte ona rosto deniyor. Veyahut da böyle bir bütün tavuğun önce düdüklü tencerede haşlandığını ama daha sonrasında haşlanmış tavuk çok göze cazip gelmez ya.
Haşlama.
Dışının tekrar soslanıp fırında dışının kızartıldığını, yani ateşte veya fırında kızartmaya rosto deniyor.
O kadar anlattık, şimdi uygulamayla gösterelim, alıyoruz <laughs> falan diye.
Kızartmak. Kızartmak arkadaşlar, ama nasıl kızartmak? Dışını ateşte kızartmak ya da işte fırının sıcağında kızartmak.
Tamam.
Steam ise, steam ne demek? Buhar demek.
Buharda.
Steam de buharda pişirmek. Bu daha çok diyette olan insanların ya da böyle yaşlı olan, hani şekeri, tansiyonu, sağlık problemi olan insanların yaptığı, kullandığı ve sebzeye hiçbir gıdasının kaybolmadığı, sadece yumuşatıldığı, işte genelde işte brokolidir, havuçtur, patatestir gibi sebzelerin yapıldığı, bana çok da cezbetmeyen, ben daha çok böyle yağlı, acılı falan şeyler, baharatlı şeyler tercih ettiğim için bana da çok da cezbetmeyen bir yöntem ama <laughs> o zaman birazdan Prefer'da bunu senin için kullanalım.
Hı hı. Çok da güzel olur. <laughs> Tamam.
Tamam.
Steam.
Steam'de buharda pişirmek anlamına geliyor.
Şimdi bake fırında pişirmek, fry yağda pişirmek, grill ızgara, boil kaynatmak, fokur fokur haşlıyorsun.
Evet. Evet. Suda, evet.
Roast, rosto, steam de buharda pişirmek üstünden geçeceğiz.
Yani dışını kızartmak. Buharda pişirmek. Pişirme yöntemlerimiz arkadaşlar burada. Şimdi buradaki yaptıklarını fiillerle beraber, deminki öğrendiğimiz fiillerle beraber anlatalım bakalım. Write what she is doing in the kitchen. Mutfakta şu anda ne yapıyor olduğundan bahsedeceğiz. Şu anda bir çorbayı haşlıyor değil mi?
Tamam.
Kaynatıyor daha doğrusu. O zaman she is boiling Soup.
Boil.
Yani çorbayı kaynatıyor.
Çorbayı.
Baktığım zaman burada köfteler, işte patates, düzeltiyorum. Köfte, kırmızı biber, brokoli bunları ızgarada pişiriyor.
Izgara.
O zaman she is, evet, grilling
Grill mi diyeceğiz? Grilling. Köfte.
beef, işte köfte demeyelim de beef de ekleyelim.
Et.
A beef and pepper.
Biftek.
Aynı zamanda biber de pişiriyor. Yumurtayı da tavada yaptığını görebiliyoruz. Bak burada tavada şey yapacak.
Fry.
O zaman she is frying ne?
She is frying eggs.
Eggs. Güzel. Yani yumurtayı ya suda haşlarsınız ya da zaten genelde yağda. Gerçi fırında da oluyor değil mi? Hani böyle makarna üzerine falan.
Evet. Yine karnımızın guruldadığı bir video ile karşınızdayız.
Evet, neyse. Tamam hadi bakalım. Güzel. Arkadaşlar yani menü totalde çok enteresan. <laughs> Ayrı mesele hani tamam çorba ve köfte gitti ama yumurtanın ne işi var diyebilirsiniz. Resmin suçu. Devam edelim. Write what they are doing right now. Şu anda onların ne yapıyor olduklarından bahsedelim. Yine isterseniz pişirme yöntemlerini kullanarak.
O ne yapıyor? Fırın.
Ne demiş olabilir? Kendi ağızlarından söylemiş olabilirler. Ben şu anda kurabiye yapıyorum. Kurabiye pişiriyorum.
Kurabiye fırın. Evet, fırında pişirmek bake'ti.
Evet, o zaman I am baking
I am baking cake.
cookies diyelim.
Cookies de olur.
Cookies in the oven. Oven da fırın anlamına geliyor.
Fırın.
Fırında şu anda diyor ben kurabiyeleri pişiriyorum. Bu kişi tavada yumurta krep yapıyor değil mi?
Krep. Krep yapıyor. Yumurta, süt, pankek de olur.
Pancake de diyebiliriz belki değil mi? Evet. O zaman
O zaman kendi ağzından mı diyelim yine?
I am. Bu az yağla mı yapılıyor? Hiç yağ mı yapılmıyor mu bunu? Azıcık yağ kullanıyor.
Biraz yağ koyuluyor.
O zaman I am.
Evet. Yağda mı diyelim?
Evet.
Frying.
I am frying pancake in frying pan. Frying pan de kızartma tavası demek.
Kızartma tavası. Tamam mı?
Evet. Şimdi burada da grill.
Grill yapıyor.
O zaman
I am grilling.
I am grilling meat on barbecue.
Grilling meat. Barbecue.
Barbecue. Barbecue'de arkadaşlar etleri kızarttığını görebiliriz. Bunlar bizim yemekleri pişirme yöntemlerimiz. Gelelim prefer'e. Prefer'ı önceki senelerden biliyorlar. Bir hatırlatmak için arkadaşlar bunu ekledik. Tercih ettiğimiz iki şeyin arasında to getiririz. Buradaki to Türkçedeki ismin yönelme haleki olan AE'dir.
Hı.
I prefer meat to chicken. Ne yapıyor?
Chicken, tavuk.
Evet.
Ben tercih ederim diyor. Meat, et. Chicken, tavuk. Şimdi hangisine hangisine tercih ederim de.
Şöyle yapalım Nagihan.
Tavuğu,
Kapatalım istersen. Cümlenin devamını yok sayarsak prefer'dan sonra ne gelirse onu tercih eder.
eti tercih ediyor.
O zaman I prefer meat to chicken cümlesinde eti tavuğa tercih ediyor.
Tavuğa eti tercih ederim. Şey, eti tavuğa tercih.
Eti tavuğa tercih ediyor.
Benim hatlar karıştı.
Güzel.
<laughs>
Başkasının tercihinden bahsederken de fiilin sonuna s takısı getiriyoruz biliyorsun. She prefers potato to carrot. Yani patatesi
Patatesi
havuca tercih ediyor.
havuca tercih ederim.
Öncekini her zaman tercih ediyor. Karıştırırsanız hangisini hangisine tercih ediyor diye kapatın.
Kapatıyoruz.
To'dan sonrasını yok sayın.
I prefer meat. Ben eti tercih ederim dersiniz. Ya da she prefers potato. Patatesi tercih eder diyebilirsiniz.
Sonrasındaki neye?
Güzel. Şimdi ama prefer'den sonra fiil getirirsek arkadaşlar, fiillere makmek anlamına gelen ing ekini ekliyoruz.
Bir şey yapmayı bir şey yapmaya gibi.
Aynen öyle. Zaten şimdi Türkçe dersinde Fatih Hocam onlara uzun uzun fiilimsilerden bahsetti.
Oh.
İki tane fiil gelirse yan yana ikinci fiile makmek anlamı katarak onu isim fiil yapıyordu. Şimdi biz de İngilizce'de de aynısını yapıyoruz aslında.
Hı hı.
Prefer tercih etmek. Grill ızgarada pişirme eylemi. İki tane fiil yan yana gelmiş. İkinci fiili makmekle isim fiil yapıyoruz.
Evet.
I prefer grilling meat to grilling chicken.
Hı hı.
Ben ızgarada et pişirmeyi ızgarada tavuk pişirmeye tercih ederim.
Et pişirmeyi, tavuk pişirmeye,
İşte makmek anlamını bununla sağladık. She prefers boiling potato to boiling. Şunları da yine maviyle yuvarlak içine alalım. Ne yapıyormuş?
patates haşlamayı, havuç haşlamaya tercih ediyormuş.
Patates haşlamayı havuç haşlamaya tercih edermiş. Geçtim.
Important.
Burası önemli arkadaşlar. Buraya bir yıldız atalım. Neden? Şimdi prefer'den sonra ing fiili gelirse deminden beri bahsettiğim gibi arkadaşlar makmek anlamı kazanır. Nasıl yani? I prefer boiling potatoes to frying potatoes. Ben patatesleri haşlamayı patatesleri kızartmaya tercih ederim. Burada tercih edilen şey bir eylem. Ancak I prefer boiled potatoes dersem arkadaşlar burada bir sıfat tamlaması görürüz. Boiled potato haşlanmış patatesi, fried potatoes kızartım patatese tercih ederim.
Patates. Kızarmış patatese tercih ederim.
Şimdi buradaki ed dediğim gibi buna mışmış anlamı kattığından dolayı aslında sıfat fiil oluyor, değil mi?
Hı hı.
Kızarmış patatesi, düzeltiyorum, haşlanmış patatesi kızarmış patatesi tercih ediyorum derken burada tercih ettiği şey bir nesne ya da yiyecek. Buradaki pişirme eylemi. Bu aradaki ince farkı da arkadaşlar bilin istedik. O yüzden önemli diye bir ayrı bir not düştük.
Not.
Şimdi pişirme yöntemlerine devam ediyoruz. Prefer'le beraber write people's name under the pictures. Resimlerin altına insanların isimlerini yazalım demiş. Eric demiş ki I prefer fried chicken to grilled chicken. Ne diyor?
Diyor ki tavuğu
Hangi tavuğu?
yağda pişirilmiş kızarmış tavuğu ızgara tavuğa tercih ederim.
Heh, kızarmış tavuğu. Güzel. O zaman hangisidir o?
Bu kızarmış tavuk
Yağda kızarmış tavuk hangisi sence?
şu mudur?
Evet, patatesle beraber kızartılmış.
Şudur, şudur. Evet.
O zaman buraya Eric yazıyoruz. Devam edelim. I prefer boiled chicken to baked chicken.
Bu.
Ne diyor? Ben?
Haşlanmış tavuğu fırında pişirilmiş tavuğa tercih ederim.
Hı. Güzel. Alex de bu. Ben şunu yazayım. Daniel buraya. <laughs> Peşin peşin.
<laughs>
I prefer grilled chicken to steamed chicken.
Izgara tavuğu buharda pişmiş tavuğa tercih ederim.
Evet. Güzel. Hep dikkat ettiysen burada ed ile getirerek onları ben sıfat tamlaması yapmış oldum.
Mış mış.
Mış mış anlamı katmış oldum. Burası da ince bir ayrıntı sevgili arkadaşlar. Devam edelim.
Evet.
Şimdi burada ne yapacağız biliyor musun Nagihan?
Ne yapacağız hocam?
Burada dört farklı insan var. Bu kişi için mavi kalemi, bu kişi için yeşil kalemi, bu kişi için mor kalemi, bu kişi için turuncu kalemi kullanacağız. Tercih ettiklerini göstereceğiz tabloda, sonra cümlelerini yazacağız.
Tamam.
Şimdi önce maviyle başlayalım istersen. Kafamıza göre burada yiyecekler var, burada pişirme yöntemleri. Fish ne demekti? Hatırlayalım ufak.
Balık, tavuk, et,
Balık. Meat, şu at, meat. Bizim Ömer yine arada coşup bu meat, et arkadaşlar.
evet.
Eggs, yumurta, potato, patates, mushroom, onion, soğan, eggplant, patlıcan.
Yumurtalar, patates, mantar, soğan, ya patlıcan, evet.
Bak, yumurta bitkisi patlıcan, carrots da havuç anlamına geliyor.
<laughs> Havuç.
Şimdi önce maviyle gösterelim bakalım neyi tercih etmiş olabilir. Hop. Hadi sen seç. Hadi sen seç.
Şimdi mavili. Fish'i yazalım mesela.
Evet.
Fish ne olsun? Balığı nasıl ızgara yapabilir?
Izgara yapalım bakalım.
Grill.
Grill. Evet.
Chicken boil.
Boil.
Haşlama olsun.
Evet.
Eti ne yapalım? Roast mu yapalım?
Uzun uzun yapmamız gerekiyor. Üçer tane, beşer tane. Üçer tane yapalım yeter bence.
Buna yapalım.
Meat rosto yapsın. Güzel. Bu kimdi? Birinci kişiydi. Gelelim yeşile. Yeşille onu da söyle bakalım.
Yeşille.
Rastgele olabilir. Yumurtayı nasıl tercih et?
Yumurtayı haşlanmış.
Haşlanmış. Patatesi
Patates de fırında güzel olabilir.
fırında güzel olabilir değil mi? Fırında patates.
Bake.
Mushroom, mantar.
O da fırında güzel olur ama. <laughs>
<laughs> Nagihan, acıktın galiba sen. Devam edelim. Üçer tane yeter. Geldim mor kaleme. Mor. Mor da onion, soğan.
Soğanı neyi söylemedik?
Mangalın içinde mi, közün içine koyarız değil mi? Oo, grill, ızgarada, ızgarada, ızgara, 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 ızgarada da közün içine, evet.
Soğanı böyle yağda da soğan halkası gibi ızgarayı tercih edelim.
Patlıcan.
Patlıcanı
Yine o da sanki közde değil mi böyle böyle?
evet, aynısını söylemek istemedim ama güzel olur ya.
Evet, carrot, havuç.
Havucu ne yapalım? Şey yapalım, buharda pişirebiliriz. Steam
Buharda pişirelim o zaman, steam yapalım. Güzel. Şimdi bunlarla cümleler kuracağız. Ne kaldı geriye? Turuncu kalem kaldı. Onu da birazdan yaparız. Şimdi önce cümle yapalım ya. Hadi yapalım, onlardan çıkartalım.
yapalım, hadi yapalım.
Güzel, hadi yapalım. Evet. Şimdi rastgele seçebilirsin.
Mesela soğan olmaz, havuç olmaz, patlıcan.
Etten, tavuktan, balıktan bahsedelim. Genelde onlar yapılıyor değil mi?
Balığı mesela şey yapalım.
Yağda mı kızartsın?
Fry yapalım.
Yağda kızartsın. Chicken'ı, tavuğu
Tavuğu haşlama ne demiştik orada? Haşlama demiştik.
haşlama yaptı. Fırında tavuk mu yapalım?
Fırında olabilir.
Fırında yapalım. Eti de mangalda mı yapalım?
Yapalım.
Yapalım arkadaş. Şimdi önemli olan bundan sonrası, burada cümleler yazacağız.
Oh,
Birinci kişi, mavi kişi neyi tercih etmişti?
mavi.
Balığı ızgara, tavuğu haşlama, eti de rosto tercih etmişti. O zaman hemen cümlelerimi yazıyorum.
Ben buradan şöyle
Sen mi yazmak istiyorsun?
yazabilirsiniz hocam. Kalem isterseniz.
Güzel.
Hı.
I prefer. İsterseniz direkt şöyle yapılmış diyerek sonuna ed takısı getirebilirim. I prefer grilled fish
Grilled.
Başka mavi kalem, şundan devam edelim. Boiled chicken and roasted
Roasted meat.
meat. Güzel. İkinci kişi yeşil. Yeşille devam edelim. Bu kişi nasıl tercih ediyor?
Yeşil. Yeşil olan boiled eggs, baked potatoes, baked mushrooms.
Çok güzel. I prefer
Boiled eggs,
boiled eggs. Sonra baked
potatoes
potatoes
and baked mushrooms.
and baked mushrooms. Aslında mantar mangalda da güzel olur ha.
Güzel olur. Mantar güzel olur. Fırında da şöyle üstüne kaşar atıp peynirli, evet.
Aa, o kaşardan bahsedecektim.
Evet.
Ah,
<laughs>
aç halde dersimiz devam ediyor. Şimdi gelelim mor olanlara. Orada soğanları ızgarada, patlıcanları da ızgarada, yine buharda da havuçları pişiriyorduk.
Soğanları ne yapıyordu? Grill yapıyordu. Grilled onions.
O zaman I prefer
Grilled onions.
grilled onions,
Grilled eggplants.
grilled eggplants and
And neydi? Roasted carrots.
roasted, roasted mı? Steamed.
Aa, ben onu evet. Gözüm yamıştı.
Steamed carrots.
Göremedim. Hı.
Güzel. Devam edelim. Sonuncusunda turuncu kalemimizi kullanacağız. Artık onda ne vardı? Bir gösterelim.
Şöyle yapalım. Turuncuda ne vardı? Fried fish, grilled meat, baked chicken.
Fried fish. Chicken. I prefer. Söyler misin bana oradan?
Fried fish,
Fried fish,
grilled meat,
grilled meat and baked chicken.
baked chicken.
Arkadaşlar burada biz şöyle olmuş tavuğu, böyle olmuş balığı, böyle pişirilmiş tavuğu tercih ettik ama dediğim gibi siz bunların sonuna ing getirerek de tavuğu şöyle pişirmeyi, balığı böyle pişirmeyi tercih ederim gibi cümlelerde kurabilirsiniz.
Tamam.
İlerliyorum. Şimdi başka bir tablo da var. Arkadaşlar mümkün olan bütün değişik şekildeki tabloları vesaire göstermeye çalışıyoruz. Hepsi karşınıza çıkabilir. Bu sefer tabloyu direkt biz verdik. Yine tercih etmek kullanacağız. Bu sefer ing takısı getirerek kuracağız. Diyelim ki Alice herhangi bir cümle kurabilirsin burada.
Tamam.
Evet, Alice başkasından bahsettiğimiz için prefers, geri kalanı sen söyleyebilirsin.
Prefers. Şimdi grilled chicken.
Sonra ed getirmeyelim, artık ing getirelim.
Tamam, grilling chicken
Grilling chicken
to
to
ne diyelim?
boiling chicken.
Boiling chicken diyelim.
Yani Tavuğu ızgarada pişirmeyi haşlamaya tercih eder dedik.
Haşlamaya tercih ediyor.
Geldim Dave'e. Dave
Dave prefers
prefers
<laughs> baking
baking
meat to boiling
meat to boiling meat.
meat.
Devam edelim. Mike
Mike. Mike ne yapsın şimdi? Mike prefers.
prefers
Ne dedik? Baking
baking
chicken to
chicken to
grilling chicken.
grilling chicken. Bir tane de uyduralım herhangi bir yerden, fark etmez.
Potato ile ilgili yapalım.
Evet.
Mesela <laughs>
Patates hiç öksüz kalmasın. Alice
prefers frying
prefers
potato
frying potatoes
to boiling ya da baking.
to baking diyelim. Baking potatoes. Arkadaşlar, bu şekilde de tercihlerden yine bahsedebiliriz. Şimdi Nagihan'cığım, artık geldik seninle alakalı sorulara.
Evet. Eyvah, yine haberim yokken yakaladınız hocam.
How often do you cook?
Ne sıklıkla yemek pişirirsin?
Never. <laughs>
<laughs> Keşke öyle olsa. <laughs> 2 günde bir.
O zaman
I cook. <laughs>
every 2 days. Her 2 günde bir olabilir. Ya da once in 2 days olabilir.
Ya da haftada 4 gün 3 kere falan diyebiliriz.
Haftada üç kere diyelim. Evet, o zaman
I cook
I cook
4, 3, 3 times a week.
three times a week. Güzel. What do you cook more? Fish, meat or chicken? Buraları nokta nokta boş bıraktım çünkü tercihine göre burayı değiştireceğim. Evet.
He, tamam. Şimdi daha hangisini daha çok, neyi daha çok pişirirsin?
What do you cook more?
Balık mı, et mi, tavuk mu? Aslında et çok pişirmem <laughs> ama meat diyeyim.
<laughs> O zaman
I cook more mu diyeceğim yine?
More en son açacağız.
Demeyeceğim. I cook meat
Meat more.
more.
More. How do you prefer cooking? Artık meat'le devam ediyorum.
Tamam. I
Ne dedim ben burada soruda? Eti nasıl pişirmeyi tercih edersin?
tercih edersin. I prefer
Hı.
daha çok Grill diyeyim.
Bütün binayı <laughs> dumana boğan Nagihan'la devam ediyoruz.
<laughs>
I prefer grilling meat.
Grilling meat.
Yeter. Do you prefer grilled meat or boiled meat? Aslında sorumuzun devamı.
Şimdi burada da tersine cevap verip boiled diyormuşum.
<laughs> Ne sorduk burada?
Eti ızgara yapmayı mı yoksa ızgarada eti mi haşlanmış eti mi tercih edersin?
Izgarada etimi tercih edersin. O zaman artık bu kadar söyledikten sonra I prefer grilled meat.
I <laughs> grilled meat.
Devam edelim. What is your favorite cooking method?
Ha, bu geneline bakarsak favori pişirme metodu haşlamadır, sağlıklı olan.
Genelden bahsediyoruz.
<laughs>
<laughs> O zaman
My favorite cooking method is
my favorite cooking
cooking method is
method is boiling.
boiling.
Güzel. Aslında bu rahata da geliyor. Yani tencerenin içine suyu koy, at ne varsa içine, değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Biraz da ondan.
Sağlıklı sağlıklı hocam.
Sağlık ama sizin tercih etmesi.
Ben uğraşmaktan kaçmam.
Senin, ben onu biliyorum zaten. Eminim onu söyleyecektim ben de. Sen normalde yemek yapmaktan büyük keyif alırsın. Vaktin de çok var.
Evet.
Ama sen o yöntemi tercih ediyorsun. Ben bunun farkındayım. %100 farkındayım. Öğrencilerim, siz de öyle bilin. Yoksa Nagihan Hoca'nın mutfağı enfestir.
<laughs>
İnşallah bir gün görürüz diye <laughs> temenni ediyoruz ve arkadaşlar videomuzu da bu şekilde sonlandırmış oluyoruz.
Getireyim hocam. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ne yapmayı unutmuyoruz? Videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmuyoruz.
Ve videoyu çok severseniz paylaşmayı da unutmayın. Bence arkadaşlarınıza tavsiye edin.
Beğenmeyi ve paylaşmayı, evet.
Evet.
Görüşmek üzere.
Bay bay.